Geçen günlerde canım sıkılıp ben de dedim ki neden App Store'dan bakmayayım. Hatta aklıma şey geldi. Dead by Daylight. Ah, mobili gelmiş. Seri indir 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 dedim. İnmesini bekliyordum ve nihayet inmişti. O an gelmişti. Artık merak etmeyecektim. Oyunu insanlardan görmüştüm. İlk önce Avustralya serverlarına falan açılmıştı ama ondan sonra güncelleme gelmişti ve oyun Türkiye içinde açılmıştı. Bu arada Apple Store'dan hemen Dead by Daylight yazıp indirebilirsiniz. Aşağıya linki koymama gerek yok diye tahmin ediyorum. Çünkü Dead by Daylight nasıl yazılır biliyorsunuzdur. Neyse anlatıyorum. Girdim. Sonra tam oyuna gireceğim. Altta bir tane daha indirme yapıyor. Dedim tamam. Ee, üç dört birkaç dakika sürdü. Girdim. Sonra çok güzel bir sinematikle karşıladı beni. Sinematik yani aman aman o kadar güzel değil de İngilizcesi olan arkadaşlar izlesin. İngilizceniz yoksa bile bence atlamayın, sonuçta çok uzun sürmüyor. Sonra oyunun, oyun bana tutorial'a girmek ister misin demeden aldı kolumdan tutorial'a sürükledi. Girdim. Oyun serbest tutorial'ı böyle çok adım adım göstermiş. Ora biraz sıkmış. Ama adım adım olduğu için daha hani böyle kolay kontrollere alışan biri değilseniz adım adım sizin için çok iyi olacaktır. İlk tutorial'ı atladım. Ya atladım dediğim yaptım, bitirdim. Ardından Hunter tutorial'ını da görmek ister misin dedi. Yani katil tutorial'ını da görmek ister misin dedi. Ben de buna girmişken buna da gireyim dedim. O da çok kolaydı. Oyunda bu arada grafikler maalesef aşırı aşırı iğrenç. O kadar kötü ki hiç yoktan iyidir bile değil hani. O kadar kötü. Ve oyun biraz daha Hunter'lara ağırlık vermiş. Ama bu arada kalbiniz attığında hani böyle yakınlaşınca daha çok kırmızı oluyor ya. Onu anlamıyorsunuz işte. Hani kalbinizin renk değişimlerini ya çok yakında olacak anlamanız için ya da çok uzakta, böyle çok fark etmiyor. Ve şey, oyundaki herkes noob. Cringe edebilirler sizi, dikkat edin. Ama oyun grafikler dışında iyi. Bazı hunter'lar yok, bazı karakterler yok. Ama zamanla düzelir diyorum. Oyun bu arada iki G B civarı, iki buçuk G B civarı. İndirmek isterseniz yazın. Bere-, oyunu beğendiğiniz mi, beğenmediniz mi? Yorumlara da yazmayı unutmayın. Benimle oynamak isterseniz de onu da yorumlarda belirtebilirsiniz. Like atmayı, like atıp abone olmayı unutmayın. Konuşamadım. Pardon.